Sende mi? Bende mi?
Ne bileyim anlamadım ki. Bende değil. Yavaş aman.
Yok, bu benimki herhalde. Sende herhalde.
Aa takıldı oğlum ya.
Bende. Dur bekle. Geçireyim. Ben çıkabilirsem inşallah. Getir oltanı.
Tuttu lan balık. Ahmet. Benimkinde.
Vallahi. Çek çek çek. Karışsın, önemli değil. Çek. Sende mi bende mi?
Bende.
Bende lan.
Bende.
Nasıl sende?
Mi sende mi?
Bende lan. Galiba bende.
Dur.
Yok.
Sendeymiş.
Sende mi? Bende mi?
Ne bileyim anlamadım ki. Bende değil. Yavaş aman.
Yok, bu benimki herhalde. Sende herhalde. Ayıkamadım ki.
Yok oğlum senin. Ne oldu lan bu?
Kardeş şu benimki.
Bende bende.
Seninkinde.
Bende.
Güzel balık aldım. Daha yeni takip eden balık oydu işte. Şöyle kaldırdık mıydı?
Evet. Güzel boy aldık.
Benimki de kurtulmuş oluyor.